İyi akşamlar dostlar. 9 Kasım 2023 saat 5'i 3 geçe. Arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna güzel bir haber geldi. Tabi şirket hemen ne yaptı? Tavana çaktı. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ payların geri alınmasına ilişkin bildirim arkadaşlar. Haber niteliğine baktığımız zaman aslında çok böyle çarşaflı bir durum değil ama psikolojik etki olarak gayet iyi. Bakın ne diyor arkadaşlar? Geri alıma konu pay miktarı 3 milyon lot arkadaşlar. 3 milyon lot. Ödenecek azami tutar da 40 milyon TL. Yani hissenin zaten aslında arkadaşlar bir günlük neredeyse veya hadi bilemediğiniz 1,5 günlük işlem hacmi ama adı bile yetti arkadaşlar. Ne yaptı? Hisse tavana kilitledi. Büyük ihtimalle anlaşınca hafiften bir geri çekim, anlaşılınca bir geri çekilme bile olma ihtimali var ama çok ciddi bir miktar olmamasına rağmen şöyle diyelim. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyeleri 9 Kasım 2023 tarihinde bir toplanmışlar arkadaşlar ve bununla ilgili bir karar almışlar. Söz konusu geri alımın amacı ise aynen şöyle yazmışlar. Hisselerimizin üzerine yaşanan piyasa hareketlerini stabil hale getirmek ve şirketimiz pay sahiplerinin menfaatlerinin korunması amacıyla diye yazmışlar arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Dediğim gibi çok yüksek bir miktar değil ama neticede psikolojik olarak arkadaşlar bir etkisi olmuş gözüküyor tavana vurduğundan dolayı özellikle bu eksi piyasada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.